Öğrencilerle çalışırken sınav stresiyle baş etme yöntemlerini de çalışıyoruz elbette ki e, koçlukta. E, onlara e, sormaları gereken doğru soruyu öğretiyoruz. Yani e, bir soruyu sorduğunuz zaman o sorunun cevabını sistem size illaki verir. Bu yüzden sorduğunuz sorunun e, nasıl olduğu çok önemlidir. Örneğin e, bir de sorduğunuz soruyu sorup bırakmak çok önemlidir. Ee, mesela sınavı kaybedersen ne olur diye sorduğunda zihin buna cevap ararken kaybetmeye odaklanır. Çünkü bilinçaltı olumsuzu alıyor, kaybedersen kısmına bakıyor. Ama sınavı kazanırsan ne olur dediğimizde o kazanmayı sağlayabilmek için elinden gelen arayışa giriyor. Yani sanki bir askere görev verirsiniz, o da bütün her yeri tarar ve bulur getirir ya size. Aynen böyle düşünün. Ee, sorduğunuz soru bu yüzden çok çok önemli. Bu hayatta da böyle. Bilinçaltı e, bütün cevapları arar. Yani sınavı kazanman için senin e, deneyebileceğin bütün yolları sana aslında açar ve gösterir. E, hayatta aradığın her şeyi aslında bilinçaltında bulabilirsin. E, hayatımızı çünkü bilinçaltımızda yaşıyoruz. Aslında oradaki kayıtlarla yaşıyoruz. Bilinçaltı ve bilinç dışı aynı zamanda. E, oraya korku ektiğimiz zaman korkuyla yüzleşiriz. Bu arada korku ve kaygının arasındaki farkı da söyleyeyim. Örneğin bir köşe başında bir sokakta bir köpekle karşılaşıyorsunuz. Üstünüze doğru havlıyor, kaçıyorsunuz. Bu bir korkudur. Bir sonraki gün ya da birkaç gün sonra tekrar aynı sokaktan geçtiğinizde endişelendiğinizi hissettiğiniz yer kaygıdır. Dolayısıyla da aslında olmayan bir şeyle ilgili olabilir mi düşüncesiyle e, hareket ederek zihin e, bizi koruyabilmek adına tedbir almamızı ister ve e, bu kaygıyı yaratır. Kaygıda ısrar ettiğimiz zaman e, onu bütün hücrelerimize yerleştiririz. Yani kendimizi orada telkin ettiğimizde ya bu bir kere oldu, her zaman olacak değil, her seferinde buradan geçerken bir köpek çıkacak değil diyerek bilinçaltına aslında bu güveni verdiğiniz zaman bilinçaltı bir zaman sonra bunu zaten unutturacak. Ama siz sürekli olarak aynı yerden geçerken sürekli aynı endişeyi taşırsanız bu daha sonraki aşamalarda başka korkular olarak da karşınıza çıkacaktır. Ve korkuları da kaygıya dönüştüreceksiniz. Şimdi sınav stresinde de aynen böyle. Ee, sınavı en çok kazanmayı tabii ki öğrenci ister. Aile orada güven vermek zorundadır çocuğuna. Yani e, güven duyacağı bir e, alan yaratmalıdır. E, korku başarısız yapar çünkü. Şimdi ailesinden korkan çocuk, ailesinin tepkisinden daha doğrusu korkan çocuk sınavda kaygı düzeyi yükseleceği için başarı oranı e, düşecektir. Çocuğa sınav kaybedersen ne olur sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevaplar genellikle ailem üzülür, Başka ne olur dediğimizde işte babam kızar, o kadar emek verdik, o kadar para harcadık, neden yeterli çalışmadın ve istediğin yere giremedin? Ee, soru çocuğa sınava kim için giriyorsun diye sorduğumuzda çocuk bir e, kararsız kalıyor orada. Yani aslında kendim için giriyorum ama e, babamla annem için aslında çalışıyorum. E, belki serbest bıraksalar ben kendiliğimden kendi yolumu bulabilirim diye düşünür. E, sınavı kazanmakla kaybetmek arasındaki fark aslında bu kaygıyı yönetmekten de geçiyor. E, çalışmanın dışarısı, dışında. E, çalışma tabii ki çok önemli ama o kadar çok çalışıp da sınav anında, sınav gününde bayılan, e, stresten işte doğru bildiklerini yapamayan o kadar çok çocuk var ki lütfen buna dikkat edelim. Pek çok çocuk e, sınavdan çıktıktan sonra sorulara baktığında ben aslında bunu daha önce yapabiliyordum, ben bu soruyu biliyordum, neden yapamadım diye e, hayıflanır. Bunun nedeni kaygının çok fazla yükselerek kaygının, korkunun, endişenin, e, sonuca odaklanmanın, yani kazanamazsam sonucuna odaklanmanın zihinde kapattığı bir bölge var. Yani oradaki dikkat bölgesini tamamen kapatabiliyor. Endişe sizin kaygı düzeyinizin yükselmesi bildiğinizi de unutturuyor ne yazık ki. Bilgisayar gibi düşünün, kilitleniyor. Dolayısıyla da korku ve kaygı çocuğunuza vereceğiniz en büyük kötülüktür. Yani ona korku ve kaygı içerisinde bir sınav deneyimi yaşatmak diyelim. O yüzden lütfen önce siz kendi kaygınızı ve endişenizi azaltın. Çocuğunuzla ilgili ona güvenin. Çocuk zaten bu kaygıyı yenecektir, merak etmeyin. Burada velilere çok iş düşüyor. Sevgili veliler, sonuç istediğiniz gibi olmayabilir. Çocuğunuza yavrum sen emek verdin, çabaladın. Sonuç senin istediğin gibi olmayabilir. Sonuç ne olursa olsun verdiğin emek için teşekkür ederiz. Sonuç ne olursa olsun biz seni seviyoruz. Her koşulda yanındayız mesajını verebilmek, çocukta e, o kaygıyı en alt seviyeye indirmek için en basit yöntem aslında. E, ve sınav sonrası da çocuğunuza olan e, bu duruşu değiştirmeden, gelecekte meslek seçimi zamanı mesela üniversite sınavına giriyorsa geldiğinde çocuğunuz bu güvenle kaygılanmasın. Yani siz L G S'de bu güveni verdiğinizde aslında üniversite sınavına da otomatikman bu güveni vermiş oluyorsunuz. Ee, çocuk size kendini ispatlamaya çalışmasın. Ee, bu şeye, yarışa sokmayın çocuğunuzu. Stresli bir sınav çünkü zaten. Bugüne kadar ne yaptıysa elinden gelenin en iyisi. Kaygıyı yükseltmek değil, düşürmek olsun amacınız. Onu destekleyici davranışlarınıza hem sınav öncesi hem sınav günü hem de sınavdan sonraki süreçte lütfen devam edin. Çünkü çocuk zaten kendince bir kaygısı var, endişesi var. Bir de sizinkini taşımasın, olur mu?
Çocuklar için de zor bir sınav. Evet, sınav, sınavın hepsi zordur. Ama sen bunu başarabilirsin. Biz sana güveniyoruz. Bildiğin kadarıyla her şeyi halledebileceğine inanıyoruz. Öğrendiklerinle bu işi başarabileceğine inanıyoruz şeklinde destekler vermek gerekiyor. Unutmayın, panik, kaygı, konsantrasyonu ve beyin işlevlerini aşağıya çeker. Bizim de istediğimiz en, en son şey bu aslında. Şimdi sınav puanını nasıl yükseltiriz? Beynimiz hangi saatlerde daha iyi çalışır ve verdiğimiz daha verimli çalışır, bilgileri daha güzel kaydeder? Beynimiz kaydettiği bilgiyi nasıl işlemler, biz bunu sabah olduğunda nasıl değerlendiririz akşam aldığımız bilgiyi? Günlük ne kadar ders çalışmam gerekiyor, ne kadar test çözmem gerekiyor ve nasıl çalışmalar yapmam gerekiyor ki sınava kadar kendimi hazır hissedebileyim? Bununla alakalı olarak bir atölye çalışması düzenleyeceğim. Hem velilerle ilgili hem de öğrencilere yönelik olacak bu çalışma. Lütfen Psikososyal Bilinç kanalına abone olup takip etmeyi unutmayın.